Bakın bu adam mutfaktan bir meyve suyu almak üzereyken kapı sertçe açılır, polisler içeri dalıp onu yere yatırır. Evde yapılan aramada kaçak mal deposu ve silahlar ele geçirilir. Adam babasının nüfuzuyla kolayca kurtulacağını düşünür ancak babası beklenmedik biçimde suçu üstlenmesini emreder. Çünkü amacı oğlunu daha büyük suçlamalardan korumaktır. Savcıyla yaptığı anlaşmaya göre en fazla 4 yıl hapis yatacaktır. Adam isteksizce kabul eder fakat mahkeme şok edici biçimde ona 10 yıl ceza verir. Baba ve oğul savcı tarafından kandırıldıklarını anlar. 7 ay içinde adam hapishanede hızla güç kazanır ve nüfuzlu bir konuma yükselir. Günün birinde onu ziyaret eden devlet ajanı ona özel bir görev teklif eder. Başka hapishanedeki bir seri katilden öldürdüğü 14 kızın cesetlerinin yerini öğrenebilirse erken tahliye hakkı kazanacaktır. Adam bunu babasına anlattığında babası şiddetle karşı çıkar çünkü söz konusu hapishane azılı suçlularla doludur ve görev başarısız olursa oğlunu korkunç bir son beklemektedir. Ancak bu görevin sandığından 100 kat daha ölümcül olduğunu henüz bilmemektedir.